Değerli arkadaşlar merhabalar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasını tanımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve beğen butonuna basmanızı rica ederim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu G L M R Coin nedir? G L M R Coin'in gelecekte neler bekliyor ve G L M R Coin ile ilgili yapılan yorumlar nelerdir arkadaşlar? Moonbeam G L M R Coin kripto para evrenine yeni girmiştir arkadaşlar. Kripto para evreninde çok sayıda proje ve çok sayıda ekosistem mevcut. Kripto para dünyası içerisinde bulunan herkes Polkadot ekosisteminin ne kadar büyük ve ne kadar başarılı olduğunu artık bilmektedir. Dolayısıyla bu ekosistem içerisinde oluşturmuş olan projeler de hemen dikkatleri üzerine çekmektedir. Ekosistem içerisinde D O T dışında pek çok kripto para birimi oluşturulmuş durumdadır. Bu kripto para birimlerinin, e, birimlerine arasına en son katılanlardan biri de Glimmer yani G L M R Coin'dir arkadaşlar. G L M R Coin nedir? Buna bakalım. Moonbeam ya da G L M R Coin Polkadot ağı üzerinde geliştirilmiş olan, aynı zamanda Ethereum ile de uyumlu bir parachain olarak nitelendirilmektedir. Ethereum geliştirme araçlarının kullanıldığı zincir üzerinde Substrate tabanlı Solidity projeleri oluşturmak ve dağıtmak mümkündür. Moonbeam, Ethereum içerisinde bulunan özellikleri ve geliştiricilerin kullandığı araçları tamamen geliştirmiş durumdadır arkadaşlar. Aynı zamanda Ethereum ile uyumu üst düzey olan projelerden biri durumundadır. Moonbeam projesini öne çıkan özelliklerini şu şekilde listeleyebiliriz arkadaşlar. bir. Minimal değişiklikler. Geliştiricilerin mevcut Solidity akıllı sözleşmelerini kullanabilmek için yeniden yazma ya da yeniden yapılandırma gibi işlemler yapmasına gerek kalmaz. iki. Geliştirici araçlarının kullanımı. En temel araç olarak Web üç nokta sıfır R P C seti mevcuttur. Aynı zamanda bu sete Hardhat, MetaMask, Remix, Waffle, Truffle gibi popüler araçları da bağlanabilmektedir. Aynı zamanda Ethers gibi JavaScript kitaplıkları da kullanılabilmektedir arkadaşlar. üç. Birleşik hesap, adres ve imzalar. Moonbeam bağlantısı kurabilmek için Ethereum H yüz altmış ya da E C D S A imzaları kullanılabilir arkadaşlar. Ve son dört. Polkadot entegrasyonu. Moonbeam üzerinde hazır bulunan Polkadot cüzdanları ve diğer araçlarda kullanılabilmektedir. PureStake'in kurucusu ve C E O'su olan Derek Yeo tarafından kurulmuş olan Moonbeam platformunda aynı zamanda zamanında Samsung Pay ve Thinking Phone Network gibi şirketlerde çalışmış olan Stefan Melhorn da yer almaktadır. Moonbeam projesi aynı zamanda kullanıcılarına ve destekçi, destekçilerine avantajlar sunuyor? Gelin bunlara bakalım. bir. Gaz ücretleri Ethereum ile mukayese edildiğinde çok daha düşüktür. iki. D O T, K S M gibi yerel Polkadot varlıklarına erişilebilmesinin yanında Bitcoin ve Ethereum tabanlı diğer tüm varlıklara da erişilebilir. üç. Kullanıcılar büyüyen ve gelişen Polkadot ekosistemi üzerinde ilk hamle avantajlarından yararlanma imkanına sahiptir. dört. Ethereum'un Ethereum ağı üzerinde oynadığı rolün aynısını Moonbeam üzerinde G L R M Coin oynamaktadır. beş. Bütün işlem ücretleri G L M R Coin ile ödenir. altı. Kullanıcılar ağın büyütülmesi için katkı sağlayabilir. Oylamalar ile yönetişim sistemine dahil olabilirler arkadaşlar. G L M R Coin Moonbeam projesi tüm bu özellikleriyle piyasada kabul görmüş durumdadır. Platformun gelecek projelerinin de heyecan verici olduğunu söylememiz mümkündür arkadaşlar. Peki G L M R Coin hakkında yapılan analizler ve yorumlar ne şekilde, gelin şimdi onlara bakalım. G L M R Coin analizi. G L M R Coin'in ilk olarak halka açış satışı on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde başlamıştır ve satışa açıldığı ilk gün on bir fiyatı ile girmiştir. Aynı gün içerisinde yüzde yüzün üzerinde bir değer kazanarak yirmi üç dolar seviyesinin üzerine yükselmiş fakat istikrar sağlayamamıştır ve ertesi gün bu yükselişinden çok daha büyük bir düşüş yaşayarak sekiz dolar seviyelerine kadar gerilemiştir. on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yeniden on beş dolar seviyesinin üzerini görse de bu seviyede yine kalıcı olamamış ve istikrarlı bir düşüş sürecine girmiştir. Elbette genel olarak piyasanın düşük olmasının da bunun üzerinde belli etkileri olmuş olabilir. Fakat henüz çok yeni bir kripto para birimi olduğu için düşüşün doğrudan bununla ilgili olduğunu söylememiz mümkün değil. Nitekim G L M R Coin Ocak ayı boyunca düşüşünü sürdürmüş. Şubat ayının başı itibariyle de dört nokta doksan beş dolar seviyesine kadar gerilemiştir. Geliştirilme aşamasında olması G L M R Coin'in gelecekte daha başarılı bir noktada olabileceğini yalnızca düşündürmektedir. G L M R Coin'in bir milyar adet olarak oluşturulmuş olan maksimum arzının yalnızca seksen bir, seksen milyon adet adedi şu an dolaşımda bulunuyor. Yani oran sadece yüzde sekiz. G L M R Coin'in dört yüz milyon dolarlık bir market değeri ve otuz iki milyon dolarlık bir yirmi dört saatlik işlem hacmi bulunuyor. G L M R Coin, CoinMarketCap en büyük kripto para birimleri listesinde şu an yüz kırk birinci sırada yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım hep birlikte G L M R Coin'in geleceğine. Polkadot ekosistemi geliştirmeye oldukça açık olan ve bugüne kadar ne kadar başarılı olduğunu kanıtlamış olan bir ekosistem. Dolayısıyla bu ekosistem içerisinde yer alan projelerin de büyüme ve gelişme ihtimali yüksek olmaktadır ki zaten D O T fiyatlarına ve işlem hacmine bakıldığı zaman bunu anlamamız çok da zor değildir. Dolayısıyla tüm Polkadot projeleri gibi Moonbeam projesinin de gelecek vaat ettiğini söylememiz mümkündür arkadaşlar. Bu durum doğrudan G L M R Coin fiyatına da olumlu etki yapmaktadır. Nitekim piyasaya çıktığı iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında ne kadar büyük bir potansiyel sahip olmuş olduğunu göstermiştir. Günümüzde pek çok kripto para analisti çok da uzun olmayan bir dönemde G L M R coin'in yirmi üç dolar seviyesindeki en yüksek değerinin üzerine rahatlıkla çıkabileceğini söylemektedirler. Elbette bu süreçte projenin açıklayacağı gelişmeler ile birlikte Polkadot projesinin diğer ürünlerini ve Polkadot ekosistemini de takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. G L M R coin için yapılan yorumlara bakalım. G L M R coin henüz çok yeni bir kripto para birimi olması sebebiyle fazlasıyla yorumlanabilir bir grafiğe sahip değildir arkadaşlar. Bu da geleceği hakkında çok keskin tahminlerde bulunmaya ya da gerçekli, gerçekçi yorumlar yapmamıza engel olmaktadır. Fakat sosyal medya hesapları tarandığı zaman bir Polkadot projesi olması sebebiyle pek çok kripto para etkileyicisinin G L M R coin'i takibe değer bulduğunu söyleyebiliriz. Yine sosyal medya üzerinde dolaşan haberlere göre on bir Şubat ya da yirmi Şubat tarihlerinde büyük miktarda token release edileceği söylenmiş ve edilmişti. Bu da fiyatların yukarı yönlü hareket etmesine neden olmuştur. Yani fiyatlar hali hazırda düşükken bu durum bir yatırım stratejisi olarak değerlendirilmiştir. Yine de tüm gelişmelerden anlık olarak haberdar olmak için proje geliştiricilerinin sosyal medya hesaplarını takip etmenizde fayda var. Doğrudan söz konusu kişilerden alınacak olan bilgiler daha doğru yatırım fırsatları yakalamak için sizlere fayda sağlayabilir. G L M R Coin'i nereden alabilirsiniz? G L M R Coin iki bin yirmi iki Şubat itibariyle başta Binance olmak üzere on beş ile on altı borsada listelenmektedir. Bunlar arasından Binance toplam işlem hacminin yaklaşık olarak yüzde kırklık kısmını kendisinde barındırmaktadır. G L M R Coin'in satın alınabileceği diğer kripto para borsalarının listeleri ise şu şekilde sıralanabilir. bir Gate nokta i o, iki KuCoin, üç Kraken, dört LBank, beş Z B nokta com, altı M E X, yedi Tokocrypto, sekiz CoinDCX, dokuz Pinex, on B K X, on bir Hotbit, on iki H O, on üç I X, on dört Big One, on beş U B borsaları diyebiliriz arkadaşlar. G L M R Coin henüz Binance T R'de dahil olmak üzere Paribu, B T C Türk ve Bitexen gibi yerli kripto para borsaları üzerinden alınamamaktadır. Fakat istikrarlı yükseliş gerçekleşir ve projede adından daha fazla söz ettirmeye başlarsa gelecekte yerli borsalarda da G L M R işlemlerinin açılabileceğini öngörmekteyiz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kripto para piyasalarını tanıtmaya önümüzdeki günlerde de devam etmeye çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala destek olmak için kanala abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi yatırımlar yapmanızı temenni ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.